Evet hanımlar, neredeyiz? Malkara'nın Yörük köyündeyiz. Ne mi yapıyoruz? Salça yapıyoruz. Odun ateşine bakın. Nasıl da güzel gözüküyor salçamız, gördünüz mü? Biz tüp ateşine yapmıyoruz. Odun ateşine yapıyoruz. Lezzeti, kıvamı buradan geliyor. Ne diyoruz? Malkara Yörük köy hanımefendileri iş başında diyoruz. Lezzetli, şifalı, bereketli olmasına niyet ediyoruz arkadaşlar. Haydi çıkın çıkın gelin. Siparişlerinizi bekliyoruz.
Nasıl, ısındı mı? Tarhanacılar.
Hı?
Tarhanacıları çektin mi?
Ha, bu kaynıyor.
Evet hanımlar, neredeyiz? Malkara'nın Yörük köyündeyiz. Ne mi yapıyoruz? Salça yapıyoruz. Odun ateşine bakın. Nasıl da güzel gözüküyor salçamız, gördünüz mü? Biz tüp ateşine yapmıyoruz. Odun ateşine yapıyoruz. Lezzeti, kıvamı buradan geliyor. Ne diyoruz? Malkara Yörük köy hanımefendileri iş başında diyoruz. Lezzetli, şifalı, bereketli olmasına niyet ediyoruz arkadaşlar. Haydi çıkın çıkın gelin. Siparişlerinizi bekliyoruz.
Nasıl, ısındı mı? Tarhanacılar.
Hı?
Tarhanacıları çektin mi?
Ha, bu kaynıyor.
Evet hanımlar, neredeyiz? Balkara'nın Yörük köyündeyiz. Ne mi yapıyoruz? Salça yapıyoruz odun ateşine bakın. Nasıl da güzel gözüküyor salçamız, gördünüz mü? Biz tüp ateşine yapmıyoruz, odun ateşine yapıyoruz. Lezzeti, kıvamı buradan geliyor. Ne diyoruz? Malkara Yörükköy hanımefendileri iş başında diyoruz. Lezzetli, şifalı, bereketli olmasına niyet ediyoruz arkadaşlar. Haydi çıkın çıkın gelin. Siparişlerinizi bekliyoruz.